Matematiğe ne zaman başlamalıyız? Şimdi bu sorunun zaten doğru cevabı matematikteki ilerlememizi sağlıyor. Şöyle düşünün, matematikte bunun cevabın yanlış cevabını veren insanlar şöyle düşünüyorlar. Bir okul başlasın. Bir.
Hı hı.
İki, yüzde sekseni de şöyle düşünüyor. İlk sınav ne zaman? Sekizinci sınıfta L G S sınav var.
Hı hı.
sekize daha çok var. beş olsun altı olsun işte e, özel dersler alırız, şunları yaparız, bunları yaparız, toparlarız diye düşünüyoruz ama maalesef böyle olmuyor. Şimdi bakın çok basit bir örnekle başlayalım.
Hı hı.
Şimdi yedi sekiz daha, yani yedi tane kalemim var, sekiz kalem de annem verdi. Kaç kalem oldu? Soru bu, değil mi?
Evet.
Şimdi burada iki şey var. Birincisi yedi kalemin üzerine sekiz kalem eklendiğinde kalemlerin çoğaldığını düşünmek ki bu beynimizin sağ tarafıyla yaptığımız bir şey, görmek. İki, yedi ile sekizi toplamak. Evet, yedi ile sekizi toplamayı nerede öğreniyoruz?
Hı hı.
Birinci sınıfta öğreniyoruz.
Hı hı.
Peki yedi kalemin üzerine sekiz kalem koyduğumuzda kalemlerin çoğaldığını nerede görüyoruz? İki.
Hayatımızda.
Evet, üç yaşında başlıyoruz.
Hı hı.
Şimdi biz eğer çocuklarımızı okul öncesi doğru kavramlarla tanıştırırsak, mesela düşünün toplama, çıkarma. Problem bu değil mi? Çok basit. Bakın söyleyeyim cevabı.
Hı hı.
Eğer bir şey büyüyor, artıyor, çoğalıyor, fazlalaşıyorsa toplama. Azalıyor, küçülüyor, eksiliyorsa çıkarma. Bu kadar.
Hı hı.
Peki bir şeyin işlem sonucunda artıp azaldığını, eksildiğini veya işte daha büyük olması gerektiğini anlatan şey ne? İşte bu okul öncesindeki gördüğümüz üç yaşından beri başladığımız zıt kavramlar. Yani ben işte bakın çok basit bir soru sorayım.
Hı hı.
Şu anda mesela bizi izleyen birçok insan var. Soruya, bu soruya büyük ihtimalle yanlış cevap verecekler.
Hı hı.
Mesela soru şu. beş yıl önce doğsaydım kaç yaşında olurdum? Sizce mesela bu toplama mı çıkarma mı? Tahmininizi soruyorum, bilmeniz gerekmiyor. beş yıl önce doğsaydım kaç?
Çıkarma.
Değil mi? Şimdi sizin gibi şu anda belki de binlerce insan çıkarma dedi ama cevap toplama. Niye?
Neden?
Çünkü önce dediğimiz zaman aklımız hemen nereye gidiyor? Çıkarmaya gidiyor. Ama ben beş dakika önce şunu söyledim. Dedim ki bir şey çoğalıyor, artıyor, fazlalaşıyorsa toplama, azalıyor, küçülüyor, eksiliyorsa çıkarma demiştim.
Hı hı.
Peki beş yıl önce doğsaydınız daha mı büyük olurdunuz, daha mı küçük olurdunuz? Gördüğünüz gibi biz,
Ben çok büyük olurdum öyle söyleyeyim.
hayır hayır şöyle söyleyeyim size.
<laughs>
Hayır bakın ben şu anda bu pandemi döneminde yaklaşık altı yüz tane öğretmene matematik eğitim verdim.
Hı hı.
Ama bu öğretmenler içinde sınıf...
Ben şu an kırmızı ekranım.
Hayır hayır. Hayır hayır kesinlikle.
Öyle söyleyeyim, çok utandım.
Bakın kesinlikle öyle düşünmeyin. Ben sizi şimdi rahatlatacağım.
Tamam.
altı yüz tane beş ayda altı yüz tane sınıf öğretmeni ve matematik öğretmenine eğitim verdim. Bu soruyu orada sordum. Ya bütün öğretmenlere sordum. Bu soruya doğru cevap verebilen öğretmen sayısı, yani öğretmen demeyeyim, eğitime katılan eğitici sayısı yüzde onu geçmez. Neden? Çünkü biz kavramları ezberletiyoruz. Matematik ezberlenerek öğrenilen bir ders olmadığı için matematikte başarısız. Mesela diyorlar ya matematik çok zeki insanların yaptığı bir ders. Hayır değil. Ben matematiği çok iyi olan biri olarak bunu söylüyorum. Matematik zekayla falan bir alakası yok. Net bir şekilde söyleyeyim, doğru şekilde ve doğru zamanda başlamayla alakası var.